Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kalanşo çiçekleriyle sizlere merhaba dedik. Bugün kalanşo çiçeklerimizin neden açmadığını, neden büyümediğini, yapraklarındaki beyazlıkların neden oluştuğunu ve bunları nasıl giderebiliriz? Kalanşo çiçeklerimizin pıtır pıtır açmasını nasıl sağlayabiliriz? Şöyle kısacık bir sohbet edelim istedim sevgili arkadaşlarım. Öncelikle Sa-, e, Samsun'da bugün çok güzel ilkbahar gibi bir hava var. E, dün de aynıydı. Çiçeklerimi böyle balkonuma temiz hava alsınlar diye dün ve bugün, e, gördüğünüz gibi balkonumda tutuyorum. E, çiçeklerimiz neden açmaz? Neden yaprakları, e, buruş buruş olur, sararır, e, lastik gibi bir hal alıyor arkadaşlar. Özellikle bu, e, kalanşo çiçeğimizin yaprakları alttan başlayarak ve kalanşo çiçeğimizin yine şu dallarında ve yine yaprak üstlerinde ve altlarında oluşan beyazlıklar neden oluşur? Bunları nasıl giderebiliriz? Ayrıca hiç açmayan kalanşo çiçeklerimize, hatta yeni ektiğimiz kalanşo çiçeğini bile pıtır pıtır tomurcuk verdiren güzel bir tarifim olacak sevgili arkadaşlarım. Öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Zilinizi de açıp. Evet, <clears throat> kalanşo çiçekleri öncelikle soğuğu sever. Kışın pıtır pıtır çiçek açar. Gördüğünüz gibi her bir yerinden tomurcuklarımız geliyor arkadaşlar. Gelmiş olan tomurcuklarımız, açmış çiçeklerimiz. Dediğim gibi küçücük bir dalda bile, e, tomurcuk verip çiçek açıyor arkadaşlar. Kalanşo çiçeği soğuğu sever. Soğukta kalanşo çiçeklerin çoğaltımını yapınız. Yani ilkbahar son ay, e, sonbahar kış aylarında, ilkbahar değil, sonbahar kış aylarında arkadaşlar. E, bu kış çiçeği olduğu için kışın çoğaltımı veya saksı değişimi yapıldığı zaman, e, çok sağlıklı bir şekilde tutuyor ve, e, çok çabuk gelişiyor. Hatta tomurcuk bile veriyor arkadaşlar. Ve ayrıca uçlarındaki bitlerin neden oluşuyor? E, bu bitler <clears throat> genellikle kalanşo çiçeğinde olabiliyor arkadaşlar. Benim de, e, geçen yıl aynı şekilde kalanşo çiçeğimde bu şekilde bitlenme olmuştu. Bunu limonlu su ile temizlemiştim. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Çok fazla suyu sevmezler. Haftada bir kere su veriniz. Bugün onlara vitamin olarak, e, farklı bir vitaminden bahsedeceğim.
Hiç açmayan kalanşolarınız. <clears throat> Sizlere bu zamana kadar önerdiğim vitaminlerden bir e, etki görmediyseniz bir de bunu denemenizi tavsiye ederim. Bu nedir? Bu soğan. Soğanı, e, bir tane soğanı şöyle dörde bölün, kabuklarıyla beraber kaynatın. Kaynattıktan sonra suyunu soğuduktan sonra ayda bir kez saksıya dökün arkadaşlar. Soğan suyu kalanşoların e, coşmasını sağlıyor ve çiçek açmasını sağlıyor. Sadece bir soğanı kaynatıp kabuklarıyla beraber soğuduktan sonra suyunu saksıya dökün. E, gerçekten kalanşo çiçeklerinizin coştukça coşacağını sizler de gözünüzle göreceksiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, sağlıklı mutlu günler diliyorum.